Şöyle. Hı. Yardım lazım mı?
Teşekkür ederim. İşimi severek yapıyorum.
Ne güzel. İşinin yerinde olmak isterdim. Şapşal. İşte istediğimiz şapşal bu. O da bana karşı boş değil tabii.
Sen Kurtlar Vadisi'nde oynadın mı Kuber?
Yok abi, oynamadım.
Allah Allah, çok ilginç ya. Yani bütün artistler Kurtlar Vadisi'nde bir kere oynadı, burada öldü.
Ben oynamadım abi. Bunu böyle mi yapıyorsunuz?
Muhteşem Süleyman'da oynadın mı?
Yok, oynamadım abi.
Sakal olarak filan?
Efendim abi?
Gitar çalmayı biliyor musun?
Yok, bilmiyorum abi.
Tüh be. Bilseydim burada ateşin başında Akdeniz akşamlarını söylerdi ya.
Yok artık ya.
Öyle deme lan. Biz gençken gizli gizli gelir burada Akdeniz akşamlarını söylerdik arkadaşlarla.
Niye gelip gizli gizli Akdeniz akşamlarını söylüyorsunuz ya?
Ya şimdi biz Karadenizliyik ya. Ayıp olmasın diye yani. Ne güzel günlerdi lan. Vallahi.
Nilgün bizi ateşe atıyor.
Atsın abi. Atsın. Ben kaç gündür ateşlerde yanıyorum abi zaten.
Oğlum saçma sapan konuşma, bir şey yapmam lazım.
Ne yapacaksın abi? Allah aşkına ne yapacaksın?
Oğlum Nilgün büyük oynuyor. Başımız çok ciddi belaya girer bu sefer ha.
Abi gidelim o zaman. Ben anlamıyorum ki yani, gidelim.
Lan oğlum nereye gidiyoruz ya? Bir anlayalım, dinleyelim bu çapraz neyin peşinde, neyin organizasyonunu yapıyor. Alalım paramızı, ondan sonra yürüyelim gidelim. Ya ben yoruldum, sıkıldım, yeter ya. Bu ne ya?
Abi bırakalım be. Yemin ediyorum bırakalım ya. Abicim ben zaten anlayamıyorum ki yıllardır beni de yanınızda taşıyorsunuz. Niye yani? Niye?
Öyle söyleme Veli. Sen bu çenen sayesinde kaç tane adamı etkisiz hale getirdin bilmiyor musun?
Yani ama abi bırakalım be. Ha? Bak böyle üçümüz iş kuralım ortak. Ha? Evlenelim. Hatta Çorum'a yerleşelim. Böyle leblebicilik falan. Oh mis.
Aşık mı oldun lan sen?
Oldum abi ya. Yemin ediyorum oldum ya.
Ne yani sen olmadın mı şimdi?
Yok oğlum, nereye aşık oluyorum ya? Benim aşık olacağım kadın sessiz sakin olacak. Görmüyor musun ne biçim çemkiriyor?
Kim?
Boş ver.
Ya ben de zaten şey yaptım abi, öyle genel sordum. Daha önce hiç aşık olmuyor mu, olmadım mı diye. Yani o bapta.
Ya tamam bırak aşkı meşki Veli. Allah'ını seversen sabah işimiz var, erken kalkacağız ya. Git yat tamam. Hadi git.
Abi muzu...
Al tamam.
Ali abim aşık olmuş, Ali abim aşık olmuş.
O şarkıyı söylemeye hediyeydi.